Selamlar dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Geçen bölümde Zodiac'tan elde ettiğimiz itemleri pazarımıza attık. Epey bir gelirimiz olacak gibi gözüküyor buradan. Güzel kasmıştık geçen bölümümüzde. Bunun haricinde kırk wonlukta bir satış yapmış pazarımız. Bunların hepsi nereye gidecek? Geçen bölümde kusursuza denerken Grena'mızı yakmıştık. Elimizde sadece bir adet mükemmel vardı. Bunun yanına yeni bir mükemmel alıp bu paramızla kusursuza tekrar gitmek istiyoruz. O yüzden para kasmaya devam. Para kasmak için Ejder'e doğru giderken satışlarımız da bir yandan devam ediyor pazarımızda. Umarım bu videomuzda kusursuz Grena'yı tekrar deneyeceğiz. Ejder'e de girdik. Her tur bize bir bir buçuk won arası para bırakıyor. Bu arada Ejder'le ilgili size bir tavsiyem var. Ha, göstermek istiyorum bu tavsiyeyi. Bakın şu an on üç yedi yüz elli, on üç buçuk o civarlar vuruyoruz. Elementer koruma taşıyla. Şimdi elementer güç taşını takacağım. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bir saniye havayı da yakalım. Evet, hasara bu görüyor musunuz? on dokuz buçuk K hasar vuruyoruz. on dokuz on dokuz buçuk K hasar vuruyoruz. Ondan önce kaçtı? on üç yedi yüz elli idi galiba. Yani beş K'dan fazla hasar arttırıyor sadece elementer güç taşı. O yüzden bunu kesinlikle tavsiye ederim. Ejderimizin de son canlarına doğru geldik. Eğer tılsım ve elementer güç taşımız varsa rahatlıkla kesebiliyoruz. Ki rahatlıkla dememe rağmen on beş dakika olmuş bu arada. Son otuz saniyemiz kaldı. Herhalde kesebiliriz, bir sıkıntı çıkmaz. Tabii şu sersem vurması çok tilt edici bir durum. Yani ki zaman, kimi zaman çok az saniye kalıyor. Tam ölecekken bir sersem atıyor. Sonra canı fırlayıp kesemediğim bile oluyor. Ama bu sefer öyle olmayacak ki, evet olmadı. Yine güzel oranda sandık aldık gibi. Evet, ben bunları toplayayım bir. Yüzüğümüzün süresi bitti. Benim de uzun zamandır kenarda beklettiğim yeşil şans kutuları vardı. Bir onlu buradan şansımı deneyeyim istiyorum. Bakarsınız bekçiler tılsımı çıkar. Onun haricinde de değerli itemler çıkabiliyor. Hadi gelin açmaya başlayalım bunları. İlk sandığımızdan general çıkmış. Cadıdır diye bir kayda gireyim dedim. Onun haricinde gerisini ben açacağım. Ya buralar bana biraz sıkıcı gibi geliyor. O yüzden hepsini açayım. Önemli bir şey çıkarsa yine kayda girerim ben. sekizinci sandıkta bekçiler tılsımını almayı başardık. Hiç zorlamadı bizi. Çok kolay şekilde erişebildik. Hemen eşyayı kabul edelim. Ha, güzel de bir tılsım. Diğer, e, yüzükler kadar gerçekten işlevli. Bizim de farmda oldukça gücümüzü arttıracak. Onun haricinde iki tane yeşil şans kutusu kaldı. İki tane cadı, bir tane de general çıktı. Gayet güzel bir açım oldu. İyi ki onlu şansımızı denemiş. Ara ara küpe ve kalkanımı altıncı yedinci efsun değiştirme deniyorum arkadaşlar. En son çok kötü bir efsunda kalmıştı zümrüt küpemiz. İki tane kutsama çektim. Şansımızı deneyelim. Yine berbat bir efsun daha. Ya ge-, getirmek gerçekten çok zor ve çok pahalı bir eşya gerçekten. Sonuncuyu da attık. Hadi umarım otuz S T R falan gelse kalacağım.
on beş S T R geldi. Şaka gibi ya. Yani kalacağız arkadaşlar. Yoksa yani çok masraf ediliyor buna. Öyle de bir bütçem yok. Şimdilik kalsın bu, buna dokunmayalım. İki tane de kalkanımızda şansımızı deneyelim istedim. Bunda da elli S T R, beş saniye buzun gücü. Patronlardan beceri hasarı eksi beş gelse ya da mesela güzel olur. Deneyelim şansımızı şöyle. İlkini atalım. Buna çok attık ama hiç düzgün bir şey yakalayamadık. Max H P beş yüz. Ya tam oranda da H P bizim ne işimize yarayacak kalkanda. O yüzden sonuncuyu da atalım şöyle. Bunda da otuz S T R'ye okeyim. iki saniye buzun gücü. Ya şu dört beş saniye olsaydı bir de yanına kanama geldi bu arada ya. Bu sıralar ejderi bol bol kesiyorum. O yüzden kanama bizim işimizi ya bozabilir. Bir tane daha alayım ben, o yüzden değiştireyim en azından. Sırf kanamadan kurtulmak için bir kutsama daha aldım. Umarım zehirleme ya da kanama gelmez tekrardan. Şöyle bakalım. Oh, zehre karşı koyma. Bir an zehirleme sandım. Ya buna da şükür. İğrenç bir efsun. Ama en azından zehir ya da kanama yok. Ejder kesmenin yanında ara ara Razador ve Jotun bosslarına da giriyoruz. E, para kasmamız gerektiği için her türlü boss'u değerlendiriyoruz. Bir Razador turundan çıktık ve görev kitabı üçten Kordrekonyis almayı başardık. Ondan da Kordiamas çıktı. Bu elmas oluyor. Şöyle görev satırını kapayalım. Efsaneviye kadar çıkma şansı var. Açalım. Umarım efsanevi almışızdır derken işlenmemiş mi aldık gerçekten ya? Tombala etkinliğinden kalma silah fişi artımız vardı. Bunu açalım. Çift el kılıcını seçelim. otuz günlük bize bir çift el kılıç fişi verdi. Epey bir süre işimizi görecek bu da. Ejder'e gelirken yol üstünde general görünce kesiyordum ama bu zamana kadar kıvrık anahtar almamıştı. İki adet alabildik bu sefer. Güzel, ara ara keseyim ben bunu. Evet, efsane anı tekrardan geldik gibi gözüküyor. doksan wonluk bir satış yapmışız. Bu para da bizim kusursuza gitmemize yeterli olabilir. Yani yeterli olur demiyorum ama olma ihtimali var en azından. Güzel bir para. Şimdi ben hesaplarıma göre yani gidebiliyoruz kusursuza. İki tane parlak Grena çekiyorum. Şöyle yirmi iki won'dan bir tanesi. Şunu alalım. Diğer yirmi iki won'luğu da çekeyim şöyle. Arkadaşa da selam olsun buradan. Yani şu an çok kritik bir andayız, kusura bakmasın. Bir de dört tane de mat mitsi Grena çekeceğim. Şöyle seri seri çekeyim ben şunları. Son mitsi Grena'mızı da şöyle dokuz won yetmiş beş M'den çekelim. Şimdi paneli açayım size. Bakın dört tane mat mitsi, iki tane parlak Grena'mız var. Yani olur da hiç yanmadan geçerse kusursuzu görebiliyoruz. Tabii ki çok, çok zor bir ihtimal ama hadi şansımızı deneyelim. Ejderha ateşi burnundaki simyacıya geldik. Şansımızı deneyeceğiz. Olur da yaver gitmezse sonra paramız olduğunda ilavelerle tekrar deneyeceğiz şansımızı. Şimdilik şöyle bir parlağa deneyelim. Güzel. İkinci çok güzel.
Başı geçebildik. Hadi Terto abi. İlk Terto'muzu aldık. İkinciyi deniyoruz. Çok güzel. Eğer bunlar geçerse bir tane mükemmel elde edeceğiz. Bir paneli kapayalım. Sonra kusursuza gideceğiz. Umarım burada patlamazsın. Hadi oğlum. Hadi oğlum iki Terto. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İki tane mükemmelimizi elde ettik. En azından kusursuz deneyebileceğiz. Geçenki gibi hüsrana uğramayız umarım. Direkt atıyorum. Hadi. İşte bu kadar. İşte bu kadar abi. Sonunda kusursuz Grena'yı elde edebildik. Ya bir öncekinin zararını kesinlikle kapattı. Bir de S P absorbe efsunu varsa harika olur ama duvarsa da takacağım. Hadi bakalım şöyle gelin birlikte. İşte bu. altıda altı gelmiş. En iyi altıda altı olmasa da S P absorbe var. Gayet güzel oldu bu. İlk kusursuz Grena'mız hayırlı olsun. Gelin artı basmasına geçelim. üç üç buçuk wonluk bir fasulye yatırımı yaptık. Geldik. Umarım zorlamaz bizi artısını basarken. Kimisi diyor on beş yirmi won gitti artı altıya basarken. Ben ilk defa kusursuz bir simyayı artı altıya deniyorum. Videolardan gördüğüm kadarıyla bir fikrim var. Umarım zorlamaz yani bizi. Şöyle yeşillerle artı dörde kadar gideceğiz. Ama sohbet satırını açalım ki görelim. Evet, deminden bugüne gelmişiz. Artı sıfır. Mavi ile artı beş, pembe ile artı altı düşünüyorum. Tabi umarım artı beş artı altı kısımlarını görürüz. Çünkü hiç ilerliyor gibi değil. Şöyle yeşille deneyelim. Hadi artı üç güzel. Mavi ile artı dört çok güzel. Pembe ile beş deneyelim. üçe düştü. ikiye düştü. Tekrar üç. Evet, buraya herhalde bir masraf yapacağız gibi. Artı bire kadar düştü. Artı iki. Artı bir. Bu neymiş ya? Ben bir toplu alıp mı gelsem acaba? Artı üç. dörde deneyelim. Başarısız oldu. Ben toplu alıp geleyim. Burası yetmeyecek hiçbir türlü. Bu sefer daha toplu fasulyeyle geldik. Bir beş altı won da buraya verdik. Toplamda bir dokuz on won gitti şimdiden. Tekrar şansımızı deneyelim. Umarım burası bitmeden olur da en azından bu kadar masrafta kalırız. Şöyle artı dört oldu. Mavi ile artı beş yapamadık. Tekrar artı dört oldu. Çok güzel artı beş. Hadi pembe artı altı yap. Çok güzel. Çok güzel. Yani elimizde fasulyeler kaldı. Masrafımız on won civarıydı. Ama bu fasulyeler de satılır tabii ki. Ya biz beş altı won'a falan artı altı yapmayı başardık. Çok uygun bir fiyat. Dediğim gibi kimse on beş yirmi won'a yapamıyor. Kimse o fiyatlara yapıyor. Burada da şanslı olduk diyebiliriz. Şimdi grenamızı sökelim. Hemen yeni grenamızı takalım. Olur da sökebilirsek kendi grenamızı. Bir sekiz dokuz won da oradan gelir. Ama tabii ihtimali oldukça düşük. Şöyle deneyelim bakalım şansımızı. Hadi. Yok. Maalesef çıkmadı. Ama zaten şu üç yüz, üç yüz elli wonluk kusursuz grenayı basmışız. İnanın on won umurumda değil. Bu geçti ve bu kadar güzel efsunlu geldi ya. Takalım şöyle çarımıza. Hayırlı uğurlu olsun. İlk kusursuzumuz arkadaşlar. Hayırlı olsun.
İnşallah, inşallah darısı diğerlerinin başına. Çok güzel gözüküyor. Bunun Zodiac'ta etkisi nasıl olacak onu da çok merak ediyorum. Çok güzel de H P verdi. Grena'mızdan dolayı Zodiac'ta epey bir güçlendik. Daha bizi ne güçlendirebilir diye düşündüm ve zırhımın artı altı olduğunu gördüm. Bunu sekize çok denedik ama bir türlü geçiremedik. İki tane demirci el kitabı aldım geldim. Yine yedi sekiz deneyeceğiz. Tabi başta yediye geçmesi lazım. Gelin birlikte şöyle yediye deneyelim. Hadi oğlum. Güzel. yedimizi gördük. sekiz malzemelerini alıp geleyim. Tekrar sekize deneyelim. Malzemeleri topladım. Geldim birinci köye dağın yanına. Burası bize şans getirdi kimi zaman. Burada şansımızı deneyeceğiz. Bu belki altı ya da yedinci benim bu zırhı artı sekize atışım. Hiç geçmedi. yediye rahat geçiyor ama sekize geçmiyordu. Yine şansımızı deneyelim şöyle. Aa, çok güzel. Artı sekiz oldu bu da. Gerçekten bu sıralar şanslıyız. Zırhımızı da artı sekiz yapmayı başardık. Zaten ben bir, de, bir daha buna demirci falan atmam. Görünüşü de gayet güzel oldu. Etkisi de gayet güzel oldu. Süper. Hayırlı olsun. Zırh tak tak yedi sekiz olunca dedim ki bunu bir dokuza deneyelim ama demirci el kitabıyla hayatta denemem. O yüzden gittim ay taşını aldım. Onun haricinde de on iki tane Hydra'nın sandığı aldım. Şöyle şansımızı deneyelim. Olur da bir metal alırsak artı dokuza da deneriz. Güzel bir Nesi yumurtasıyla başladık şu an. Kötü ruh kovma kağıdı, bunlar da para. Ayıralım şöyle kenarı. Ama asıl istediğimiz metal tabii ki. Taş sanatı falan yani var epey elimizde. Ne çıktı? Güçlü buz cadısı. İki tane de kötü ruh çıktı ekstra. Cadı da para. Hadi bir metal. Kuşak aldık, güzel. Bu da para ama tabii bir tane daha olması lazım. Son sandık. Maalesef metal alamadık. Yani bir Nesi yumurtası, dört tane kötü ruh, bir geçit bileti, bir güçlü buz cadısı, bir de on emişlik kuşak aldık. Kötü bir açım oldu diyebiliriz. Şu son dört wonumuzda da bir Hidra sandığı alalım. Onunla da şansımızı deneyelim. Ay taşını önceden aldığım için artı basmadan vazgeçme gibi bir durum olamıyor. O yüzden gittim son paramızla da on yedi tane Hidra'nın sandığı aldım. Seri seri açayım size. Bu sefer umarım bir büyülü metal alabiliriz de zırhımızı deneriz en azından. Zaten geçme ihtimali oldukça düşük. Bir güçlü buz cadısı, iki kuşak aldık. Çok güzel oldu. Arda arda geldi kuşaklar. Tamam, güzel gidiyor şu anda. Bir de büyülü metal alırsak kötü ruh kovmayı da atıyor. Çok güzel olur yani. Beyaz inci falan artık Anadolu'da para etmeyen itemler bunlar, eşyalar. Geçit bileti güzel oranda attı. Onlar da işimize yarar. Ama yine herhalde büyülü metal alamadık. Güçlü buz cadısı, kuşaklar falan yani. Fena bir açım değil gibi. Ama tabii kuşaklar geçerse fena bir açım olmaz. Ama yine biz istediğimizi alamadık. Metal alamadık. Ay taşı vardı elimizde. Ve paramız da bitti şu an. O çok kötü oldu. Ay taşı da boşa kaldı <laughs> elimizde. Ya bu kadar sandıkta çıkar diye düşünüyordum açıkçası. Neyse. Kuşakları atmaya geçelim. En azından kar mı zarar mı bir ona hesaplayalım. En kötü kuşağı satar. Tekrar bir metal alır ya da sandık açarız. Kuşaklarımızı atmaya geldik. Bu arada sekiz tane kötü ruh kovma vardı. Bir won on M'den onları sattım. Onu da karımıza ekleyeceğiz yani. Şimdi kuşaklarımızı yukarıya deneyelim. İlki geçti. Güzel, altyapımız da kaldı.
on beş emiş. üç buçuk dört won buradan gelecek. bir won enem kötü ruhtan geldi. dört buçuk won diyelim toplamda. Nesi yumurtası, cadısı, geçit bileti falan. Herhalde bir nötrledik gibi yani. Karımız olmasa da nötrledik diyebiliriz. Kötü ruhtan gelen parayı değerlendirelim dedim. beş tane Hydra'nın sandığını seri seri artık sizi sıkmadan açayım. Çok güzel. Bir tane kuşak, bir tane büyülü metal aldık. O kadar sandıkta alamadığımız şeyi şu beş sandıkta nasıl aldık anlamıyorum vallahi ya. Şans işi işte. Bir de on emişimiz de önceden vardı. Bu da geçerse yani çok güzel kar etmiş olacağız gerçekten. Hadi gelin önce bir kuşağı deneyelim. İki tane on emiş kuşağımızı yukarı atmaya geldik. Bu geçerse karın içinden geçiyoruz gerçekten. Şansımızı şöyle deneyelim ama olmadı maalesef. Olsun, yine zararda değiliz. Hatta kardayız. Son beş tane Hydra'nın sandığından bir de metal aldık çünkü. Zırhımızı da deneyelim hemen ardından. Yani bu zırhın geçme ihtimali tabii ki düşük. Ama şansımızı deneyeceğiz. Bu aralar dediğim gibi şanslıyım. Bu arada efektleri açalım, sesle anlayalım bari. Uzun zamandır bu totemi yapmıyorum. Ama o iğrenç yanma sesini umarım duymam. Şöyle şansımızı metalle bir deneyelim. Maalesef olmadı. Ara ara bunu tekrar dokuza deneriz. Çok iyi bir efsunu yok aslında. Ama bilmiyorum yani. dokuz olsa güzel olur. Her türlü bize para kazandırır. Pazarımızda yirmi beş wonluk bir satış yapmışız. Bunu üzerimize alalım. Paramız bitmişken gerçekten ilaç gibi geldi. Son beş yüz K'mızdı yani, öyle bir para bitmesiydi. Dostlar, o merak ettiğimiz anı da sizle paylaşmak istedim. Şöyle biraz kasıyor, altı çar arkada açık. Ya bununla birlikte altı çar açık. O yüzden bir de kayda atınca kastı. Ama şöyle hasarı normalde benim çeyrek canımı bırakırdı bu hasarları. Canıma bakabilirsiniz şu anda. Kusursuz Grena'nın gerçekten çok büyük etkisi oldu. Diğer katlarda da oldu. Yani zaten bazı katlar çok basitti ama kritik katlarda beni ayakta tutmaya sağlıyor. Ve burada gördüğünüz gibi boss'tan oldukça az hasar almamı da sağlıyor. En azından böyle direkt saldırabiliyorum kaçmadan etmeden. E bu da bana epey bir zaman kazandırıyor. O yüzden güzel oldu yani. Zırhımız da tabii artı sekiz oldu. Onun da hasar konusunda büyük katkısı var. E, H P absorbenin önemli olduğu bir boss Zodiac. E, ne oluyor? Hasarın artınca H P absorbeyi de daha fazla yapıyorsun. Gerçekten kusursuz Grena'mız tekrardan hayırlı olsun. Bol bol ejder girdiğimiz için toplu bir şekilde elli tane kıvrık anahtarı iki won'a alayım. E zaten iki turda bu parayı çıkarıyoruz. beş tur götürüyor bizi bu elli anahtar. Videomuzun sonuna da yeni basmış olduğumuz artı sekiz balina kemiği zırhını altıncı efsuna bırakarak gelelim. yüzde yetmiş şansla bırakıyoruz. Üzerimizde de hızlandırıcılar var. Onları da aktif edelim. Yarın erkenden alalım zırhımızı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bence çok keyifli, eğlenceli bir video oldu. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.